Arkadaşlar, bu videoda Visual Studio ile pratik bir şekilde kod nasıl yazılır onu göstereceğim. Kaydı açık havada yapıyorum. Ekstra sesler gelirse şimdiden özür dilerim. Bir de ben normalde Visual Studio'nun İngilizce versiyonunu kullanıyorum. Türkçelerde takılma olabilir. Şimdi öncelikle Visual Studio'yu çalıştırıyorum. Visual Studio butonuna bastım. Evet. Buradan yeni bir proje açacağım arkadaşlar. Dosyaya gidiyorum. Yeni proje. Windows Form uygulaması. Sonrakine geliyorum. Bir isim verebilirsiniz. Proje adı sistemlerim olsun. Sonraki diyorum. Framework'ü seçebilirsiniz. Burada 5. Daha önceki framework'leri de seçebilirsiniz buradan. Oluştur diyorum. Evet, sistemlerim adı altında bir proje görüyorum burada. Çözüm gezgininden görebilirsiniz bunu. Sistemlerim projesi. Bir tane boş form açtı. Bir de programı çalıştırdığı program CS'i açtı. Şu form, mesela bunu run edersem ne olur? Şu şekilde boş bir form geliyor. Program çalışmaya hazır. Ama biz bunu kullanmayacağız. Çift tıklıyorum arkadaşlar formun koduna girmek için. Evet, çift klikledim. Form load, form yükleme metodu açtı. Bunu da kullanmayacağım. Boş bir metot yazacağım. Arkadaşlar, metot başka dillerde farklı isimler alabilir. Function, subroutine gibi. Örneğin assembly dilinde jump to subroutine vardır. Bunlar ek bilgi ama hani kulak dolgunluğu olsun. Jump to subroutine ne yapar? Bir adres verirseniz o komutla ilgili o adresteki kod parçacığını çalıştırır. Yani metot dediğimiz şey bir kod parçacığıdır ve bir kod onu refer ederse, bunu çalıştır derse o kod parçacığı çalışır. Şimdi metodumuzu nasıl yazıyoruz? Void yazıyorum. Void geri dönüş yapmayan metottur arkadaşlar. Hiçbir değer döndürmez. Sadece o kodu çalıştırır. Buraya istediğiniz ismi verebilirsiniz void'dan sonra. Örneğin sistem 01, 01 nolu bir sistem olsun adı veya değişik isimler de verebilirsiniz.
Parantez açıyorum. Buraya parametre girmem gerekiyor. Parametre olarak tabii şu an sistem ideal sistemini giremeyeceğim. Öncelikle ideali projeye tanıtmam gerekiyor. Zaten püf noktası da burası. Bağımlılıklar gidiyorum. İngilizcesi dependencies. Sağ klik yapıyorum. Proje başvurusu ekle. Klikledim. Şuradan göz ata bakıyorum. İngilizcesi browse. Göz at dedim. İdealin egzesini bulmam gerekiyor arkadaşlar. Acer ideal dizini. İdeal exe. Bunu çift klikledim. Tamam diyorum. Artık ideal projesindeki bilgilere ulaşabilirim arkadaşlar. Biliyorsunuz artık yeni nesil programlar açık kaynak kod kullanıyor. Yani projedeki her türlü bilgiye erişme imkanı olabiliyor. Biz de her şeyi public, erişebilir olarak tanımladık ki kullanıcılar da bundan istifade etsin. Yani sonuçta bir abone bir program içindeki her bilgiye ulaşabilmeli, onu kullanabilmeli. Biz de bu amaca yönelik hizmet etsin diye her şeyi kullanıcıya açtık. Evet, şimdi idealdeki sistem objesini tanımlamam gerekiyor. Bunun için ideal dedim. Bakın ideal projesine erişebildim. Nasıl eriştim? Bağımlılıklarda ideal programını tanıttığım için şurada. İdeal göründü. Peki idealin içinde ne var? Nokta diyorum. CX sistem klası ve buna bir isim vermem gerekiyor. Bu tipini belirtmiş oldum. İdeal içindeki sistem tipi. İlk başta tip belirtilir. Ondan sonra sizin vereceğiniz isim. Buna da sistem ismi veriyorum. Aç parantez, kapa parantez. Böylece metodumuzu oluşturduk arkadaşlar. Bütün sistemlerinizi burada kaydedecekseniz alt alta birçok böyle kopyala yapıştırla, mesela Ctrl C dedim. Şuraya geldim. Bir tane daha yapayım. Şuna sistem 2 diyeyim. Şuna sistem 3 diyeyim. Birçok metodu, daha doğrusu yazacağınız sistemi burada kaydedebilirsiniz. Dolayısıyla bu projede derli toplu olmuş olur. Peki programı kaydedeyim ve çıkayım. Tekrar girdiğimde ne olacak? Kaydet dedim. Projeyi tekrar açıyorum.
Evet, çözüm gezgini Form 1. Form 1'i açıyorum. Şuradan klikledim. Form yüklendi. Çift klikle de geçebilirim. F7 ile de geçebilirim. Çift klik yapıyorum. Bakın demin kaydettiğim her şey burada duruyor. Şimdi bir tane örnek sistem yapalım. Arkadaşlar şu şekilde ideal nokta cx sistem yapıp şöyle ideal dediğinizde ideal içindeki her şeyi görebilirsiniz buradan. İşte bütün klaslar, bilgiler, her şey burada. Örneğin basic class'ında yüzeysel bilgiler bulunur. Bunları görebilirsiniz. Yani meraklı kişiler burada programın içinde neler var, neler kullanabilirim görebilir. Ben şimdi örnek bir sistem yapayım. Evet, ayrıca şu ideal noktayı görmek istemiyorsanız üst tarafa using ideal derseniz bundan sonra buradaki ideali yazmanıza gerek kalmaz arkadaşlar. İster yazabilirsiniz, ister yazmayabilirsiniz. Bakın şimdi cx sistem dediğimde görecek. Niye gördü bunu? Çünkü şurada using ideal olarak <coughs> tanıttığım için <coughs> pardon. Eğer şu satır olmasaydı burada ideal nokta cx sistem diye yazmam gerekiyordu. Bunu siliyorum. Artık şuna da ihtiyacım kalmadı çünkü burada tanıttım. Şunu da siliyorum. Şu şekilde save edeyim. Evet, şimdi idealde tabii biraz zor kod bölümü. Çünkü gerçek anlamda hataları bulma, ayıklama gibi olaylar yok. Ama ben mesela şurada örnek bir sistemi var. Sistem tanımları. Atıyorum şurada noktalı virgülü unutmuşum, kaydet demişim. Bakın hatayı söylüyor satırını falan ama burada büyük kodlarda o hatayı bulmak çok zor. Şimdi Visual Studio'ya geçeyim. Hatayı orada yapayım, bulayım. Ben sistemlerimi öyle orada yazıyorum zaten. Şunu aldım arkadaşlar. Ctrl C dedim. Mesela sistemimi burada yazmış olayım ben. Sistem 01. Orijinal sistem isimlerinizi de verebilirsiniz. Ctrl V dedim. Mesela neymiş buradaki sistem adı? Örnek 01. O ismi de kullanabilirsiniz ama kullanmak da şart değil. Evet, burada arkadaşlar bakın şurada kırmızı tilda ile hatanın yerini gösteriyor. Hata listesine bakıyorum. Bakın burada söylemiş, noktalı virgül bekleniyor diyor. Hata kodunu da vermiş. Şimdi ben bunu çift tıklıyorum arkadaşlar. Çat çat bakın hatanın olduğu yere geldi. Kendi buluyor onu zaten. Veya bir tane daha hata yaptırtayım. Ne bileyim, şurada da noktalı virgülü unutmuş olayım.
Şimdi hata listesine bakıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane hata görünüyor. Çat çat hatanın olduğu yere gidiyor. Noktalı virgülü koyuyorum. Bakın, o tilde işareti kayboldu, kırmızı. Öbürünü bakıp bulamıyor isem hata listesine gidiyorum. Çat çat hatanın olduğu satıra getiriyor. Oraya da noktalı virgülü koyuyorum ve hatayı ayıklıyorum. Burada highest high 240 dakikanın en yükseğini tanımlatmışım ve en düşüğünü. Bir önceki bara göre yeni bir yüksek yaptıysa, yani 240 dakikanın yükseğini kırdıysa alış sinyali olsun. LL 240, 240 dakikanın en düşük değerini de, yani bir önceki bardan daha düşükse bulunduğumuz bar, sinyal eşittir S, satış sinyali olsun. Burada sinyale 3 parametre girebiliyoruz. A ise alış, S ise satış, F ise flat. Pozisyonu kapat yani. Peki buraya bir de RSI şartı ekleyelim. Nasıl yaparım? Değişken tanımlıyorum. Eğer temel programlama eğitimine ihtiyaç gelirse değişken nedir, döngü nedir, liste nedir? Onları da bir videoda anlatacağım. Şimdi RSI'yi nasıl tanımlarım? Var değişken demiş oluyorum. Bir isim vereceğim. İstediğim ismi verebilirim. RSI. Arkadaşlar, C dillerinde büyük küçük harf duyarlılığı vardır. Yani RSI ile RSI farklı tanımlardır. RSI yazıyorum. Değişken tanımlamak ne demek? Arkadaşlar, şu isimle bellekte bir şey rezerv etmek demek. O belleğin şu isimde olan bölgesine bir değer atabilirim. Oradaki değeri değiştirebilirim. Buna değişken deniyor ve var ile tanımlıyoruz. Tabi başka tanımlama yöntemleri var ama onlar ileri programcılık konuları. İleride belki ona da değiniriz. Var RSI eşittir dedim. Sistem, bakın burada her şey kendiliğinden geliyor. Nokta dediğimde bu sistem içindeki bütün üyeleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani fonksiyonlar ne işe yarıyor bilmiyoruz, dokümantasyon yok mu diyorsunuz ya. Aslında burada dokümantasyonun kendisi var. Bütün field'lar hangi tip değerler alıyorsa onları da birlikte görüyorsunuz. Sistem nokta R S I dedim. Bakın RSI metodu geldi. Tabla bastım. Parantez açtım.
RSI'nin arkadaşlar 3 tip fonksiyonu varmış. Biri obje periyot. Periyot bilgisi alıyor. Diğerleri neymiş? Şuradan klikliyorum. Diğerleri fiyat bar, grafik barlarını alıyor ve periyodu alıyor. Üçüncüsü de fiyat listesi ve periyod alıyor. Bunları ileriki videolarda anlatırız. Tekrar sadece periyot alan olanını seçiyorum ve şuraya RSI parametre istiyor. RSI 60 olsun. Noktalı virgülle bitirdim işi. Şimdi bir RSI değişkenim de oldu. Onu alış şartına bağlamak istiyorum. Yani 240 dakika yeni yüksek yapmış ve RSI da 50'nin üstünde olsun. And işareti ve RSI, yani şu değişkenim, bakın bu satırda hata var diyor. Çünkü henüz hatayı bitirmedim. Altını kırmızı olarak çizmiş. RSI listenin döngüdeki elemanına ulaşmam için i harfini kullanıyorum. I şuradaki tanımlı olan i. Döngü içindeki değişken. RSI i ne olsun istiyorum? Büyüktür 50. Bakın hata yok oldu şu anda. Buradan copy paste yapıp şöyle Ctrl C ile aldım bunu. Alt satıra geldim. Evet, barlar 240 dakika yeni düşük yaptıysa ve RSI'da 50'nin altındaysa satış şartı. Evet, bu şekilde zenginleştirmiş olduk arkadaşlar. İleride segmentasyon videosu da yaparız. Örneğin şöyle bir şey olabilir. HH 240 demiştik. Şunları kopyalayayım. İkinci bir segment açacağım şimdi. HH 60, 60 dakika olsun. Buraya istediğim ismi veririm arkadaşlar. Ben hani kolay anlayayım diye ileride süreyi parametresini de veriyorum. Evet. HHV'ye nasıl erişirim? Zaten o belliydi ama şöyle yaptığınızda görüyorsunuz. HHV diyorsunuz ve parametreleri de içinde otomatik olarak çıkıyor zaten. HHV 60 olsun. Yani sistem nokta dediğinizde artık herhangi bir dokümana bakmanıza gerek yok. Bütün üyeler şurada nokta dediğinizde sistem klasındaki bütün üyeleri burada görüyorsunuz.
Evet, bu kısmı da bitirdikten sonra 60 dakika yeni bir segment ekleyeyim. Böylece segmentasyona da girmiş olduk. Ctrl C aldım. Şu şekilde HH60, yani 60 dakika yeni bir yüksek yaparsa veya 60 dakika yeni bir yüksek yaparsa RSI yerine de ne bileyim CCI veya Williams Percent Range kullanabiliriz. Şunu aldım. Ctrl V dedim. Şuraya Williams Range adını vereyim. İstediğimiz ismi verebiliyoruz. Sistem nokta W I, bakın Williams Range çıktı kendiliğinden. Parantez açıyorum. 3 öğe varmış. Bu öğe yeterli. Sadece periyot girilen. Buna da atıyorum 100 olsun periyodu. 100 barın Williams Range'i. Williams Range biliyorsunuz belirtilen bölgede 100 barlık bölgede yüzde kaç yakınım. Yani 0 ile eksi 100 arasında değer alır. 0 ise maksimumdayım demek. Eksi 100 ise minimumdayım. Eksi 50 ise de orta noktadayım demek. Evet, şunu ikinci segmenti de Williams Range yapalım. Büyüktür eksi 50 olsun. Yani orta noktanın üstünde olsun. İkinci segmentte Williams Range küçüktür eksi 50 olsun. Evet arkadaşlar, iki segmentli bir kod yazmış olduk. Şimdi bunu programa nasıl taşıyacağım? Kodu burada kolay bir şekilde yazıyorum. Hata ayıklamalarımı yapabiliyorum. Şu şekilde bakın, şu metodun içindeki blok burası. Şöyle şuraları da birleştireyim. Bu metodumuz nerede başlıyor? Şurada başlıyor, şurada bitiyor. Benim metod adıyla bir işim yok. İçindeki kodu alıyorum. Ctrl C yapıyorum. Ve geliyorum. Buradaki örneğime yapıştırıyorum. Kaydet diyorum. Evet arkadaşlar, hiç hata vermeden sistemimiz bu hale geldi. Bu kadar kodlamak basit hale geliyor Visual Studio ile. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Teşekkür